Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir bilgilendirme videosuyla yine karşınızdayım. Ama bu bilgilendirme biraz daha size bir para kazandırabilecek bir bilgilendirme videosu. Yani airdropları kovalayarak, airdroplardan coin kazanarak bu coinleri paraya, maddiyata nasıl çevirebileceğiz onu göstereceğim size. Şu an inanılmaz güzel bir airdrop var. Scam olma ihtimali var mı? İnanın bilmiyorum ama scam değil gibi. Hani yani kapanıp yok olma ihtimali şu an için yok gibi gözüküyor ve 250 dolar gibi bir para kazanıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir miktar. Hani bu düşse düşse 100 dolara düşecek ve 100 dolar da gene yani şu an 13,5 olduğunu, bir video çektiğim zaman doların 13,5 olduğunu hesaba katarsak 150 aman 100 150 dolar size 1500-2000 lira gibi bir para getirecek ortalama. Yani bence gayet kaybedeceğimiz bir şey olmadığı için, bir para yatırmadığımız için gayet riske atılabilecek bir şey. Sadece bu airdrop alabilmek için size şimdi anlatacağım adımları izleyeceksiniz. Öncelikle arkadaşlar aşağıda bıraktığım bir link var. Airdrop linki. Bu linke tıklayarak direktman bota bağlanabilirsiniz. Ama öncelikle bir Telegram hesabınızın ve bir de kripto para hesabınızın olması gerekiyor. Ben MetaMask'ı kullanıyorum. Trust Wallet'ı da kullanabilirsiniz. Ben MetaMask'ın wallet uygulamasını kullanıyorum. Bunu nasıl açabilirsiniz, nasıl yapabilirsiniz? Bununla ilgili gerçekten bir sürü video var. Yani Google'a yazdığınızda MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur bir sürü video çıkacaktır ve zaten çok da zor bir süreç değil. Çok kısa bir süreç. Öncelikle bu cüzdanı oluşturduk. Bir adet Telegram hesabınızın olması gerekiyor. Bir adet de Twitter hesabınızın olması gerekiyor. Eğer bu ikisi varsa bu airdrop'u çok rahatlıkla alabilirsiniz. Yani bir nevi reklamını yaptırıyor coin ve karşılığında size bir ücret veriyor. Öncelikle bu MetaMask'ı kurduktan sonra ben de şöyle bir giriş yapayım. Girişi sağladık arkadaşlar. Bu benim ikinci bilgisayarda kullandığım MetaMask hesabım. IP'ye özel oluşturuluyor MetaMask hesabı. Eğer oluşturamayanlar olursa bana yorumlarda sorarsanız yardımcı olurum tabii ki. Öncelikle arkadaşlar aşağıdan attığım linke tıklıyorsunuz ve bota bağlanıyorsunuz. Bu bot ne yapabilir diye bir sayfa çıkıyor. Daha sonra aşağıda bot komutları gözükecek. Oradan şu slash start tuşuna basıyorsunuz ve önünüze bot sizin başlama adımını atıyor. Diyor ki join official Telegram gruplarımıza gir. Yapacağınız şey grup 1'e basıyorsunuz. Grup 1 geliyor. Burada 200 bin üye olduğu için, maksimum üye olduğu için katılmanız belki biraz zor olabilir. Katıl tuşu burada olacak ya da burada olacak bilgisayar için. O katıl tuşuna sadece, yani katıl deyip onayla değil, katıl tuşuna abanıyorsunuz ve bot birilerini çıkarttığında siz içeriye giriş sağlıyorsunuz. Buraya girdikten sonra geri geliyoruz. Grup 2'ye geliyoruz. Ona da aynı şekilde burada çok bir kişi yoktu. Gene artmış. Çünkü gerçekten güzel bir para veriyor. Buraya da katılıyorsunuz. Daha sonra Diyor ki buralara gel ve yorum olarak terk 10.000x yaz. Bunu buradan kopyalayın ve gidin iki gruba da yazın bunu. Grup 1, grup 2. İkisine de yazdınız. Sonra geliyorsunuz buraya. Diyor ki join this channel. Bu Telegram'a katıl diyor. Tıklıyorsunuz. Terk News, buraya katılıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz, sponsoruma katıl diyorsun. Sponsoruma katıl diyor. Sponsoruna katılıyorsun. Buna da katıldıktan sonra geri geliyorsun ve check emojisi olan şu aşağıda botta göreceksiniz siz. Ben bitirdiğim için adımları, bende mesaj yaz var. Oradan direktman checkliyorsunuz. Ve diyor ki tamam onayladım diyor eğer bunların hepsini yaptıysanız. Ve diğer aşamaya geçiriyor. Diyor ki Twitter'a gel diyor. Beni Twitter'dan takip et abi diyor. Geldik. Twitter'dan Terk'i takip ediyorsunuz. Daha sonra kapatıyorsunuz bu sayfayı. Diyor ki ben buraya pin it, yani sabitlediğim bir post var diyor. Buna tıklayarak buna ulaş diyor. Diyor ki gel diyor, sen bunu beğen diyor. Sen bunu bir retweetle diyor. Bir de sen buna bir yorum yap diyor. Aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane yorumu şöyle kopyalayıverin direktman kolaylıkla. Kopyaladıktan sonra buna yorum olarak atın bu posta. Daha sonra bunu bir de retweetliyorsunuz şöyle. Alıntı retweet yapıyorsunuz. Retweetle dedikten sonra o kopyaladığınız yorumu bunun üzerine tekrardan yapıştırıyorsunuz ve buradan tweetliyorsunuz. Tweetledikten sonra diyor ki bana şu oy verme işini yapmanıza gerek yok arkadaşlar bu arada. Diyor ki ben bunu kanıtlamak için senin o retweetlediğin, hatta bende o var. Şöyle gelelim hemen hesabımıza. Şöyle ana sayfama geleyim. Ha, profilime geleyim pardon. Buradan o retweetlediğin postu bul diyor. Ben bazı airdroplara katıldığım için burası biraz kalabalık şu an için. İşte arkadaşlar mesela şunun üzerinden göstereyim biraz, sizi de bekletmeyeyim. Retweetlediğiniz posta geldiniz. Paylaş dediniz. Bu tweetin bağlantısını kopyala dediniz. Telefonda da aynı şekilde yapılıyor. Tweet'in bağlantısını kopyaladıktan sonra Telegram'a geliyorsunuz ve buraya direktman yapıştırıp atıyorsunuz bunu. Bunu attıktan sonra direktman diyor ki zaten ben kontrol ettim. Eğer gerçekten bunları yaptıysan bana wallet adresini at, paranı yollayayım kardeş diyor. Sen de diyorsun ki tamam eyvallah diyorsun. MetaMask'ına giriyorsun ya da Trust Wallet, hangisini kullanıyorsan hiç fark etmez. Şurada gördüğünüz gibi Account 1'ın altında bir adres var. 0x diye başlar her zaman. Bunu kopyalayın ve direktman gelip bu bota atın. Attıktan sonra diyor ki, şöyle silelim bunu karışmasın. Bunu attıktan sonra diyor ki bot sana tamamdır. Sana ben 10.000 terk hediye ettim. Bakın burada 64 dolar diyor. Coin değeri arttı. 250 dolar şu an ediyor. Ödeme kanıtını da video sonunda fotoğraf olarak ekleyeceğim. Yani benim bu wallet'ıma gelen parayı, altındaki değeri de gözüküyor. Bu şekilde siz de göreceksiniz. Diyor ki 10.000 terkim var diyor. Eğer bir kişiye referans olursan diyor 2500 terk daha kazanırsın diyor. Yani her bir arkadaşınıza paylaştığınızda 2500 terk kazanıyorsunuz ve 10.000 terkte çekim yapabiliyorsunuz. Yani buradan rahat bir şekilde güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlarınızla davet ederek.
Direktman böyle geliyor. Şimdi tamam ben bunu yaptım da ben bunu cüzdana nasıl alacağım derseniz. Direktman geliyorsunuz ve aşağıda yine emojiler var. Balance, withdraw gibi. Buradan direktman withdraw diyorsunuz bu şeyi. Bu atıyorum presale live yazıyor burada. Buna withdraw diye yolladığınızda diyor ki tebrikler diyor. Çekiminiz onaylandı diyor. Maksimum 48 saat içinde hesabınıza ulaşır diyor. Maksimum bir gün içinde atıyorlar arkadaşlar. Hani 15-20 dakikada attığı da oluyor, benim arkadaşlarıma 15-20 dakikada atanlar da oldu. En maksimum 48 saat diyor. 48 saat içinde coinler hesabınıza ulaşıyor. Direkt geliyorsunuz buraya. Burada mesela onu da göstereyim. Mesela coin'im bende yok. Burada gözükmüyor. Ben bunu nasıl bulacağım? Buradan I don't see your token diyor. Burada import token dedikten sonra token'ın adresi ne diyor arkadaş diyor. Sen mesela bunlara geliyorsun abi direktman. Bu da ne diyor? Terk.com. Terk.com'a bir girelim. Web sitelerine bir girelim. Buradan ön satıştan coinlerini de alabilirsiniz tabii ki. Şöyle MetaMask'la bağlanmasın dedim. Gerek yok dedim. Hemen şöyle bir şeyimizi yapsın. Daha sonra buraya geldik. Bunların web sitesi. Web sitesi de gerçekten güzel tasarlanmış bir web site. Geleceği olabilecek bir web site bence. Buraya geldik. Diyor ki burada contract adresi. Bu contract adresini buradan kopyalıyorsun. Bunu kopyaladıktan sonra geliyorsun. Ben bu coin'i göremiyordum diyoruz ya. Buraya yapıştırıyorsun abi bunu. Bak direktman terk 18 diye tanıdı zaten. Direkt sen add custom token diyorsun. Import token diyorsun. Direktman tokenin buraya tanımlanıyor. Eğer tokenların yattığında şirket gönderdiğinde burada 10.000 terk olarak gözükecek. Ve 10.000 terkin de şu an değeri 230-250 dolar. Şu an benim bu videoyu çektiğim sıralarda. Bende 25.000 terk var. Ekran fotoğrafını da telefonum üzerindeki wallet'tan aldım. Ekran fotoğrafını da videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Ödeme kanıtı olsun bu da hadi diyelim. Yani bu kadar kısa bir sürede çok bir şey yapmadan hem de hani para bile vermiyorsunuz. Hani para vermeden güzel bir ücret kazanabilirsiniz. Coin kazanabilirsiniz. İsterseniz satarsınız. Hani satmak için 3 aylık 4 aylık bir süreç var. O 3-4 ay sonra satılabiliyor bu coin. Yatırım olarak köşeye koyarsınız. Zaten hiçbir para, ücret bir şey vermediğiniz için maksimum boşu boşuna Telegram'a girmiş olursunuz coin'in değeri düşerse. Ve yani çok da bir düşülebilecek bir şey yok yani. Maksimum 250 dolardan kaça düşer? 50 dolara düşer. Gene 50 dolar 500-600 lira para yapar. Gayet güzel bir ücret bence. Arkadaşlar işte bugünkü videom bu kadardı. Size biraz daha böyle hani fırsatları değerlendirmeniz için hem de kripto para borsası büyüyen bir borsa bildiğiniz üzere. Buradan nasıl basit bir yoldan airdrop kazanabilirsiniz. Hani bazı airdroplar oluyor çekiliş usulü. Oradan çekiliş yapılıyor ve kazananlara veriliyor. Bu herkese dağıtılan bir airdrop ama Hemen şöyle web sitede de göstereyim. %45'i dağıtılmış bile. O yüzden hızlı olun. Coinler bitmeden almanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer anlamadığınız ya takıldığınız ya da yapamadığınız bir durum olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Beni tanıyanlar bilir. Yorumlara %99 oranında cevabımı veriyorum. Oradan sohbet ederiz. Oradan yapamadığınız şeyleri yaparız diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.